Deccal kendini ilk önce peygamber ilan edecek. Bir süre sonra kendini Rab ilan edecek. Deccal ağlayıp inleyen, üzüntülü, kederli bir görüntüye sahiptir. Karargahı köşk şeklinde bir Hristiyanların manastırıdır. Deccal'in karargahı güneşin batım tarafında bir adada bulunacak. Bütün ruhu, canı ile, her şeyiyle yalancıdır. Hakikati farklı suretlere sokup işin içinden çıkılmayacak duruma getirendir. Her şeyden çok şikayet eden bir görüntüsü vardır. Ayaklarının arkası ayrık şekilde yürüyecektir. Askerleri kendilerini bir şeylerin arkasında gizleyen tipler olacaktır. Deccal ve askerleri aşırı iftiracı ve gerçekleri çarpıtan kimseler olacak ve bütün ruhları ile Deccal'e casusluk yapan casus kişiler olacaklardır. Kim Deccal'i duysa ondan yüz çevirsin vallahi. Kişi onu mümin zannederek ona tabi olur. Sevk ettiği şüpheli şeylerin ardına düşer. Deccal ve askerleri yeryüzünde yayılacak, bizzat ya da tesirlerinin gitmediği ülke, belde, şehir kalmayacak. Şunu unutmayın ki Deccal'in sağ gözü kördür. Onun bu gözü üzüm salkımından dışarı fırlamış üzüm tanesi gibidir. Deccal'e inanan, onu tasdik edip ona tabi olanlar ne kadar salih emel işlerlerse işlesin hiçbir fayda vermeyecek. Deccal'i yalanlayanlar ise geçmişte işledikleri günahları affedilecektir. Tahkiki imana ermiş olanlar bu herif her şeyi ile yalancıdır. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize sizden haber vermişti ve bizi ve evlatlarımızı uyarmıştı. Sizin bizim yanımızda yeriniz yok. Sizler sadece şeytan ruhlu kimselersiniz. Bu Deccal de Allah'ın düşmanıdır diyecekler. Deccal'i bu kadar büyülten ve yücelten askerlerinin ona sevgisi olacak. Müminler Deccal'den büyük zarar görecekler. Deccal kendine uyanları zengin edecek, uymayanları batıracak ve en çok tabi olanlar Yahudiler ve kadınlar olacak. Askerleri arasında Mecusiler, Hristiyanlar ve Acemler de olacak. Ordusuna müşrikler, kafirler, münafıklar ve fasıklar katılacak. Deccal'e tabi olacak olan Müslümanlar günde 3 vakit namaz kılanlar, yani namazları vaktinde kılmayıp cem ederek kılanlar olacak. Deccal'in yeryüzündeki etkisi, fitnesi ya da hakimiyeti 40 yıl, ay ya da gün sürecek.